Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Stick War Legacy videosu çekeceğiz. Ee, arkadaşlar geçenki videomuzda F S on sekiz videosu çekmiştik. Bu videomuzda da bir değişiklik olsun, Stick War videosu çekelim dedik arkadaşlar. Ve de arkadaşlar bu arada bu oyun hileli, yani hileli indirdim A P K. Ee, o yüzden size bu video iki yüz abone için arkadaşlar. iki yüz aboneye özel bir video olacak. Şimdi arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu iki yüz aboneye özel bir video. üç yüz aboneye özel olan video da yakında gelecektir. yüz aboneye özel olan video Farming U S A. Bu ikinci video da iki yüz aboneye özel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rakipte şu an üç tane madenci var. Bizde de iki tane. Birazdan şey elit ordusunu yiyeceğiz buraya arkadaşlar. Başlayalım.
I'll take care of this.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük bir ordu kurduk. Bakın bu tek bölümlük bir <clears throat> video değil yani. Oyunu bitirip öyle <clears throat> öyle şey yapacağız arkadaşlar. Oyunu bitirip öyle iki yüz abone özel olacak. <clears throat> Tabi bu yarım kalmış bir hareket arkadaşlar. <clears throat> Güzel. Ne oldu lan? Demin saldırıyordunuz. Hadi beyler yıkın kaleyi. Pardon, yıkın kuleyi, heykeli yıkın. Aynen heykeli yıkın. Oyun kasıyor şu an arkadaşlar. Oha bayağı kasıyor. Oyunu durduralım bir be. Devam et aga. <clears throat> Yes, yendik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zombili bir ordu kuralım. Hadi bakalım. Keşke puan hileli de olsaydı değil mi? Aynen, yükseltme hileli ama maalesef yok. Devler ülkesinde savaşalım arkadaşlar.
Nazomu da içeyim bir yandan. E arkadaşlar bu sıcakta da nazo içilirdi herhalde. E, şey reklamda e, şey var, ürün şeydi ya. E, film filmde şey kullanılıyor diyorlardı yani. Filmde ha ürün arkadaşlar bu videoda ürün yerleştirme vardır. Gerçi bazı çoğu videomda ürün yerleştirme var. Mesela geçenki videoda bir şeyler yiyordum herhalde. Arkadaşlar ben e, video çekerken bir şey yem, yiyip içmeyi seviyorum. Tabii buna şey denmez yani, ayılık denmez de biraz yemek yiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Ordumuzu çağıralım. Yürüyün gençler. Of arkadaşlar bunlara karşı şey çağıralım. Marokia'yı. Güzel işte arkadaşlar. Oh yıkın yıkın yıkın. Götürün. Arkadaşlar iki madencimiz var değil mi? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Altın çıkaralım. Gördüğünüz gibi nasıl altınlar çıkıyor. Şöyle yapınca da hızlıca adam yetiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar hızlı değil mi? Hastır. Oğlum saldırsanıza, manyak mısınız? Yıkılıyorlar arkadaşlar şu an. <clears throat> Yıkın oğlum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şifa yağdırıyorum her yere. Sağlığa bakın. Bir de şimşek yağdıralım her yere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan aha bak elektrik çarpıyor adamları. Şifa yağdır. Ok yağmuru. Üç tane yağmur var arkadaşlar. Yıldırım, şifa ve ok yağmuru. Ok ve bok yağmuru, tövbe tövbe.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuleyi bu sefer birazcık daha geç yıktık. Aferin size. Aslan gibi bir ordusunuz siz. Okey. Giant. Arkadaşlar sonunda ööö diye bir ses geldi. Zombilerden. Sword Ward, pardon Max Sword Ward. Şimdi arkadaşlar No Man's Land diyarındaki pusuyla şey yapacağız. Başa çıkacağız. Çıkarız evvelallah da. Hadi bakalım. Oğlum havanız kime lan sizin?
Stay behind me, for in a mortar. Gold is great. I'll take care of this.
Gördüğünüz gibi ordumuz hazır arkadaşlar. Altın bir ordu. Okey. Aga be, ordu efsane. Bunların başlarına kimi geçirsek tabii ki de Griffon'u. Aslan Griffon'um benim, gel. Ata geçin gençler, beyler, yaşlılar, her neyse. Bu arada arkadaşlar kafa atabiliyor Spartanlar. Bakın göstereyim örnek olarak. Birini seçeyim de. Heh. Dur ya, altın Spartan seç. Aynen. Bakın şimdi mızrağı fırlattığım gibi tekrar geri bir mızrak gelecek. Kafa at bir tane şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kafa atabiliyoruz. Mızrağımız da geldi. Kafa atıyoruz. Oyunun oyun güncellenince kafa atma geldi arkadaşlar. Kafa atınca rakip yere yıkılıyor. Biz de yere yıkılınca böyle onu hallediyoruz. Oha şu deve bakın arkadaşlar. Pardon oha dedik ama. Şu deve bakın arkadaşlar. Bizim devin yanında hiçbir şey. Oo, bu dev hiçbir şey. Arkadaşlar şimdi efsane bir şey olacak. üç, iki, bir. Spartanlar şu an delirdi arkadaşlar. Gerçekten Spartanlar şu an delirdi. Şimdi mızraklarını fırlatacaklar arkadaşlar. Gelen takviyelere.
Takviyeler gelsin, anında Spartanları tekrar delirteceğim arkadaşlar. Gelmiyor mu ya? Gelmesi lazım daha da. Delir Spartanlar. Of arkadaşlar, o neydi öyle? Öyle bir mızraklarını fırlattılar ki efsaneydi. Çok video çektim ama yani çok profesyonel olmamıştı arkadaşlar, değil mi eskiden? Ama şimdi bayağı bence profesyonel çekiyorum. Çünkü eskiden videoyu tam çekemiyordum. Ama şimdi nasıl konuşacağımı, ne diyeceğimi ve de nasıl video çekeceğimi planlayarak gittiğim için yani iyi video çektiğimi düşünüyorum. Tabii sizin görüş, görüşlerinize de bağlı arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi bir Beggar diye bir adam vardı. Bagger diye yazılmış. Ya arkadaşlar onun yazdığı ne terbiyesizce bir şey. Affedersiniz, çok özür dileyerek söylüyorum. Adam yoruma yazmış. Adam mı, çocuk mu, yaşlı mı, genç mi? Onu hiç bilemem ama arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. İsterseniz bu kısmı atlayın. Yani utanarak söylüyorum. Yazmış ki yoruma arkadaşlar. Ne edepsizlik, ne şerefsizlik, affedersiniz ya. Demiş ki yalan yalanını sikeyim piç yazmış arkadaşlar. Yani bir insana bunu yazılır mı arkadaşlar ya? Hadi yazıyorsun da yani arkadaşlar benim hani bir elli bin kere izlenen elli üç bin mi neydi? Tabii şu an elli üç bin, daha da artacak inşallah. elli üç bin kere izlenen benim videoya yazmış bunu arkadaşlar. Edepsizin önde gideni. Tekrardan çok özür diliyorum onun yazdığı o alçakça yorumu okuduğum için. Yani arkadaşlar böylelerini yani beddua etsen bedduaya ayıp olur yani. O kadar kötü bir yani. Şeytan ya arkadaşlar, şeytan uyup da böyle yazmayın şeyler ya. Lütfen yazmayın yani. Tabii biliyorum siz yazmazsınız. Onun gibi edepsizler yazar arkadaşlar bunu. Yani terbiyesizler yazar öyle yorumlar arkadaşlar. Ben kötü yazabilirim. Arkadaşlar illa öyle demesine gerek yok ki, salak desin, mal desin. Ama affedersiniz de öyle büyük küfürlere gitmeye gerek yok yani. Ben küfür kullanmayı şahsen sevmem arkadaşlar. Ama küfür kullanan da hiç sevmem. Arkadaşım olsun, ailem olsun. O yüzden lütfen küfür etmeyin arkadaşlar ya. Vallahi artık bıktım öyle kişilerden. Edepsizin önde gideni adamlar ya. Bu ne kardeşim ya. Bir yandan İstanbul'un sıcağı, bir yandan böyle edepsizler. Bıktım kardeşim ya. Her neyse arkadaşlar, şimdi yeni bir ordu kuralım arkadaşlar.
Gold is great.
Atağa geçin beyler direkt.
Attack.
Elit ordusunu yıkacağız arkadaşlar. Biz onlardan daha elitiz çünkü. Haydi gençler. Yıldırım, şifa, ok.
Archidons, fire!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an adamları fena ettik. Yıldırım, oklar, şifa. Şifa tabi bize geliyor. Fena ettik arkadaşlar adamları vallahi. Okey, çok iyi. Yendik aga. Yes. Arkadaşlar düşman ordusunu yenilgiye uğratarak büyük bir zafer kazandık. Tabi çok mu büyük orasını bilemem ama bence büyük bir zafer doğrusu. Şimdi son bölümdeyiz arkadaşlar. <coughs> O ne be? Bir an burnum acıdı arkadaşlar. Burnumu da karıştırmıyorum ama. Pardon, mideniz bulandıysa özür dilerim arkadaşlar. Yani burnum nedense birden acıdı ya. Sızladı işte, pardon acıdı diyorum, sızladı arkadaşlar. Aman burnu boş verelim de yeni ordumuza bakalım. Bir dakika ya. Şunların ikisini yağdırsana bir.
Archidons, fire!
Vay. Oklar da bir yandan yağıyor. Aga be, çok iyi. Bakın arkadaşlar şu gerizekalıya bakın. Orduyu çağıracağım. Nasıl kaçıyor? Kediye bak. Bunun neresi kedi be? Arkadaşlar bence bunlara karışık bir şeyler yapalım. Hem de öyle karışık olsun ki. Bir tane ordu. Bir tane bu, bir tane bu.
I'll take care of this.
Bir bu, bir bu. Bir tane grifon. Bir tane bundan. Bir bu, bir bu. Atağa geçin. Arkadaşlar bence bu ordu yetersiz. Hem de bayağı yani. Bayağı bir ordu kuralım bence.
Archidons, fire! Archidons, fire!
Arkadaşlar turist gibi akın akın ziyarete geliyorlar heykeli. Aynen.
Oh my god. Herhalde olamaz tanrım demekti arkadaşlar. Oo. İyi vurdu orada. Hadi oğlum hadi hadi. Takviye olarak üç tane grifon çağırıyorum lan. bir, iki, üç. Herkes kaleye beyler. Sadece bunlar mı hata geçti? Ya da herkes hata geçsin. Hadi lan bir tane de dev alamıyorum. Çünkü ordu bayağı kalabalık. Akın akın ziyaretçi kaynıyor vallaha. Haydi. Haydi aslanlarım. Bitirin şunun işini. Oo. Üç tane de grifon geliyor ekstradan. Bir tane çakma grifon ve dört tane gerçek grifon. Ağzına eder affedersiniz. Bayağı affedersiniz. Oğlum saldırsanıza grifonlar.
I will end this for the Order Empire.
Afhala.
This and now!
Helal sana be. Şu sağdaki kralla biz bir ara oynamıştık arkadaşlar. Gerçekten hani haftalık görevler var ya, haftalık görevlerde onunla geçen bir görev vardı arkadaşlar. Şimdi hatırladım evet. Piotr Michael müziği yapmış. Müzikler efsane. Aferin Piotr Michael'a. Okey. Arkadaşlar şimdi oyunu bitirdik ama videoyu bitirmedik. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak, önce bir gidip askerlerimizi yükseltsek hiç de fena olmaz arkadaşlar. Max Giant. Giant şu an coşuyor arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar videomuza final yapmanın vakti geldi ancak şöyle bir final yapacağız. Son bölümde, yani bu son bölüm yapacağız arkadaşlar son olarak. Bu son bölümü yapınca da maalesef videomuzu kapatacağız.
Gold is great. I'll take care of this.
Artık this. Huu! Şarkı gibi söylüyorlar aynı. Atak.
Attack.
Saldırın lan. Devler nerede be? Oha, devler de geliyor. Yalnız o sırtlarındaki şeyler çok iyi ya. Aynen. Bıçaklar çok iyi. Şey, God of War'daki Kratos'un bıçaklarına benziyor. Vay, buna karşı bir de ha. Efsane bir savaş arkadaşlar doğrusu. Olacak yani. Okçular ne durumda? Vay. Vay vay vay. Oha, ne ara yıktık be. Yendik arkadaşlar. Helal benim orduya be. Efsaneydi. Evet arkadaşlar, iki abonemize özel videomuzu da çektik. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Ya bak arkadaşlar, size son kez söylüyorum, rica ediyorum. Videoyu izleyen izlemeyen herkese lütfen küfürlü yorumdan kaçının arkadaşlar. Salak yazın, mal yazın, gerizekalı bile ya onları bile yazmayın ama elinizden geldiği kadar o büyük küfürlere yazmamaya gayret edin arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.